Karadeniz'de nadir yelken yapıp güzel full arma yelken yapıp tekneye yatırdığımız günlerden biri. Çünkü genelde çok sakin havalar gördük. Bugün 14-15 knotlar esiyor diye mutlu olduk resmen. Ama yine de motor desteği yapıyoruz çünkü rotadan gitmek için biraz destek atıyoruz.
Yaklaşık 6-7 saatlik seyirden sonra Samsun Canik Barınağı'na tekrardan yanaştık. Dikkat ederseniz teknelerimiz artık biraz bordaları sararmaya başladı bu Karadeniz turunda. Bunun da sebebi hem barınaklardaki hani bu yağ atıkları su seviyesinin üzerinde yüzmesinden hem de gemilerin de aynı zamanda bazı atıklardan kaynaklı Karadeniz'in belli bazı bölgelerinin nedense kirli olmasından bu bordaları biraz sarartıyormuş diye bir duyum aldık, öğrendik. Şimdi yine Canik'teyiz ama Samsun değil de bu sefer Amasya ile Vezirköprü'yü gezeceğiz. Bakalım siz de bu bölüm hakkında ne düşüneceksiniz? İyi seyirler. Önce Amasya'daki Atatürk evini ziyaret ediyoruz, konakladığı yeri ve ondan sonra da Harşene, yani Amasya Kalesi diye bilinen kaleye gidiyoruz ve tabii ki kaleye çıkmak için uzun bir merdiven yine tırmanmaya başlıyoruz ve gerçekten sanki bitmeyecekmiş gibi geliyor, helak oluyoruz ve yukarıya çıktığımızda ise aman tanrım böyle manzara görmedik diyerek inanın iyi ki de geldik dediğimiz ana geliyoruz ve heyecandan bir sürü fotoğraflar başlıyor. Sonra yine şehre iniyor ve işte asıl Amasya'yı daha iyi burada anlıyoruz.
Gondollar bile varmış ya şu nehir gezisi yapmak için. Bazen böyle özgün mimarisi olan şehirleri görünce ülkemizin zenginliği tekrar aklıma geliyor. Aksi takdirde boş, ezgisiz, kültürsüz beton binaya dönüşüyor şehir. Ve bu onlardan en güzel örneklerden biri. Hem kültürel bir yapısı var, hem zenginliği, hem tarihi. Hepsi birbirinden güzel.
Bak bu kalenin tepesindeydik. Aşağı indik dere kenarına. Şimdi yemek molası vereceğiz. Toplanma yerimizi tespit ediyoruz. Ama Amasya ya daha önce neden gelmemişim dediğim bir şehir oldu. Gerçekten harika. Bak mezarlıkların içindeki lahitlermiş bunlar. Hiç bilmiyordum. Aa, lahide bak lan.
Mezarlık, mezarlık.
O lahit mezarlık ve şu anda küvet.
Lahit. Ha, küvet ama yani.
Bizim bildiğimiz banyo yaptığımız küvet. Ya yıkandığımız yer ve ölümde
Eski küvetler eski lahitmiş.
eski küvetler eski lahitmiş. Evet.
Küvetler eski lahitmiş.
Aynen o.
Küvet yok.
<laughs>
Hayır, eski lahitler küvetmiş.
Yani küçücük şey nasıl işlemişler ya?
Çocuk mu o? Cenin mi?
Yok, melek var da.
Hiç altına baksana. Katlamışlar koymuşlar öyle dışarıya.
Yok ya, o başka yerden taşımışlar onu.
Ama şey mezar olarak gözüküyor abi bu. Değil mi? Mezar değil mi? Bak, bak bak kafatası.
Adamın dişleri falan yok bak, görüyor musun? Üst dişler gitmiş.
Tamam. Bura yani çok eski bir yer. 300 yıllık bir geçmiş var ama restoran haline geçtiğimiz Kurban Bayramı'nda geldi. Yani bu Kurban Bayramı'nda
Tarihi mi?
tarihi var.
Biliyorsun eşekleri ittirirler Olcay bunu. <laughs> Aferin. Aferin sana. Bak ineklere, eşeklere yaptırırlar normalde. <laughs> Bak Türkiye'nin 20 çeşit serender veya ambar dedikleri tip ambarları buraya bu bir köyde toplamışlar. Açık hava müzesi haline getirmişler.
Ne güzel ama değil mi? Güzel düşünmüşler.
Çok. Hepsi Türkiye'nin çeşitli ambar yapıları. Oo, tulumbadan taze su.
Taze bu. Oho.
Nasıl, soğuk mu?
Bu buz buz. Soğuk mesele bu.
Değil mi? Eskiden böyle çekilirdi. Bak köy kuyusu da yapmışlar.
Eskiden musluk yoktu. Tulumba var.
Bak bunda Ladik köy konağı örneği. Kültürel tarihi köy değerlerimizi kaybetmemek üzere yapılmış güzel bir çalışma olmuş. Şimdi burası ambarlar ve tarihi değerleriyle hani kurtarılmış bir alan. Mesela bu tahtanın ahşaptan yapılmış cami en eski camilerden bir tanesi Ladik'in. 1000 liraya bir ekmek fırında satılıyormuş.
<laughs> Ve buradaki belediye başkanı 50 lira fazla verip satın alıp onu burada kurtarılmış bir eski tarihi cami yapısı olarak buraya getirmiş. Ve bütün buradaki ambarlar, tarihi köy evleri, serenderler vesaire hep böyle kurtarılmış şekilde tarihi korumak için yapılmış. İlki de kendi köyündeki Ladik'teki bu ambarı kurtarmışlar. Ve bu şekilde de bu proje başlamış. Şimdi restoran, kafe işletmeleri de varmış. Öyle çok beğendik yani sosyal sorumluluk projesi olarak yapıldığı için burayı ayrıca sevdik. Buraya da Ladik'in ve Samsun'un ilk ve tek kadın belediye başkanı kendisi oluyor.
Ta Ninova'dan, Sur'dan kalkan ticaret kervanları önce Kayseri'ye gelirdi. Orada büyük bir Karun, Asur ticaret kolonileri diye düşünün bunu. Orada büyük bir Karun var.
Otantik taş köprü sokakları gördüğüm bütün şehirlere vallahi taş bastı. Çok güzelmiş. Bir de böyle tek renk ahşaplar ortada gözüküyor ya. Daha çok hoşuma gidiyor öyle. Düzenli, tertipli geliyor. Yeni bir sokağa daha çıktık. O sokak da öbüründen daha şirin. Hepsi birbirinden şirin.
Bir semaver yapılmış oluyor. Bu çarşıya geldiğimiz zaman dedik ki gene Köprülüler ailesinin yaptırdığını varsayıyoruz, düşünüyoruz. Köprülü Mehmet Paşa'nın kayınpederi, Vezirköprülü olan odur zaten. Köprülü Mehmet Paşa Arnavutluğun Ruznik kasabasından bir devşirmedir kendisi ama
Damattır.
Hop, şimdi bir başka yere zıplıyoruz ve farklı çok değişik bir köye geliyoruz. Burada Oyma Ağaç diye bir yere geldik. Tarihi bir izleri taşıyan bir bölgeymiş ve Hititlere kadar dayanan bir eski bir şehirmiş burası. Ve Hititler döneminde çok ünlü Nerik şehri olduğunun üzerinde olduğunu tahmin ediyoruz. Bugüne kadar yapılan kazılarda yeraltı merdiveni, kutsal çeşme ve çivi yazısı gibi tabletler bulunmuş ve biz dolu kıymetli eserler bulunmuş bu bölgede. Ve Katolik döneminden ta Demir Çağı'na kadar izler rastlanıyormuş bu alanda açıkçası. Burası da çok önemli bir kazı alanı ve tapınak olarak inanılan ve sonunda da bir pınara çıkan çok değerli bir tünele ulaşılmış ve işte o tünele ve o pınarı görüyoruz.
Sonra kaldı.
Görülebiliyor mu? Ben anlayamadım, algılayamadım.
Su sarı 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 borunun olduğu yere bakarsanız yansıması o alan su.
Ha, tamam. Evet.
Ama aşağısı daha kaygan. O yüzden biraz tehlikeli.
Tamam.
Birkaç kişi suya düştü çünkü burada <laughs> inerken.
Tehlikeli, evet, tamam. Ha, tamam. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Şahinkaya Kanyonu'na geldik. Burada farklı farklı teknelerle kanyonun içinde bir tur düzenlenebiliyormuş. Yaklaşık 3500 metre, yani 3,5 kilometre gidiş dönüş. Şimdi tabii sular baraj nedeniyle yükselmeye başlamış. Kanyon biraz 150 metre derinliğinde su varmış.
Anam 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 nereden yürüyor? Amanın amanın yandım. Oo, şimdi konuştuk. Evet. Dönüş yolunda acayip bir rüzgar başladı ve kanyon rüzgarına şahit olduk. Beraberinde şahinler de ta tepelerde uçmaya devam ediyordu. Çok etkileyici bir görüntüydü. Bu manzara ile beraber vallahi keyfimiz acayip yerine geldi. Kimse tutamamaya başladı bizleri. Dans ede ede bu güzel turu da sonlandırdık. Allah!
Dönüyoruz İstanbul'a doğru bu akşamın ufkunda. Karadeniz'in en büyük şehri Samsun'da hep birlikte güzel bir gece geçirip bunu anılarımızda unutulmaz bir yere sahip kılacağız inşallah.
Durun biraz, biraz durun. Günlerim için.
Gökyüzünde yalnız gezen yıldızlar, yeryüzünde sizin kadar yalnızım. Senden başka, senden başka, tanımam hiç kimseyi. Senden başka, senden başka, olamam senden başka, Üsküdar'a giderken ardında bir yağmur. Üsküdar'a giderken ardında bir yağmur.
Hatırlayalım. Evet. Tracy ve Hilal ikilisi. Büyük bir alkış. Alkış. Birincisi.
Senden başka sevemem ben.
Evet. Petra ve Birader ikilisi.
Senden başka, senden başka.